Usta sanatçı Selim Naşit'in oğlu ve usta sanatçı Adile Naşit'in yeğeni, ünlü oyuncu Necip Naşit Özcan altmış sekiz yaşında hayata gözlerini yumdu. Usta sanatçı iki ay önce beyin kanaması geçirmişti. Usta sanatçı bir Ocak bin dokuz yüz elli yedi yılında İstanbul'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Gönül Ülkü Gazanfer Özcan Tiyatrosu'nda yönetmenliğini Ferih Egemen'in yaptığı Ben Çalmadım adlı çocuk oyunuyla ilk kez sahneye çıkan Necip Naşit Özcan bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Akbank Çocuk Tiyatrosu'nda profesyonel tiyatro kariyerine başladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen döneminde Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu'nun açtığı kurslarda tiyatro eğitimini alan Necip Naşit Özcan, Akbank Çocuk Tiyatrosu, Nejat Uygur Tiyatrosu, Şan Müzikolü, Abdullah Şahin Tiyatrosu gibi çeşitli tiyatrolarda çalıştıktan sonra İstanbul Şehir Tiyatrolarına katıldı. Birçok oyunun yönetmenliğini de yapan usta sanatçı Necip Naşit Özcan on sekiz T V dizisi ve dört sinema filminde rol aldı. Biz de usta sanatçı Necip Naşit Özcan Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.